Gönülle Allah demezsen inleyerek Allah dersin. Gönülle uymazsan Hazreti Muhammed Mustafa'ya, düşmanların çizmesini yalarken ya Resulallah dersin sen dersin. Allah kimi nasıl hizaya sokacağını, nasıl yola alacağını çok iyi biliyor. Bizim zalimlerimiz de zalimdir. Bizden zalim çıkmaz mı? Namazlı zalim yok mu? Sakallı zalim yok mu? Takkeli zalim yok mu? Örtülü zalimeler yok mu? Kusura bakmayın. Kerbela'da sabah namazını cemaatle kılan bir kadro Hazreti Muhammed'in soyunu doğradı soysuzlar ya. Senin zalimin de zalimdir. Onun için Allah bizi zalimlerden eylemesin. Sözünü yiyenlerden eylemesin. Adil ve merhametli bir yapıyla yaşamak nasip eylesin. Hatta ben ara sıra duamda mazlumlardan da eylemesin diyorum. Çünkü mazlum olmak, ezik olmak, büzük olmak, böyle sinen bitip olmak bir zalimi doğurmak demek. Biz zalim doğurmayacağız. Zalime de fırsat vermeyeceğiz.